Evet, şimdi sık karşılaştığımız kısırlık nedenlerinden devam ediyoruz Ertan.
Evet, şimdi bahsettiğimiz konulara ekleme yapacak olursak çok görmeye başladığımız yumurtalık yetmezliklerinden bahsetmek istiyorum. Aslında bizim asistanlığımızda yumurtalık yetmezliği dendiği zaman çok nadir bir durum. Hemen gidip bakardık, incelerdik dosyayı ama şimdi artık maalesef daha sık karşımıza çıkıyor. Çünkü yaşam çok değişti. Stres, kaygı, kilo almalar, obezitenin artması, yediklerimizin sağlıklı olmaması, işte yaşanılan enfeksiyonlar, hastalıklar, her şeyin etkisiyle aslında vücudumuzda bir fatura çıkıyor. Ben öyle diyorum. Buna bağlı artık yumurtalık yetmezliklerini daha sık görüyoruz. Bunu
Yumurtalık yetmezliğinin diğer adlarını söyler misin Ertan? Yani
erken menopoz denilebilir,
azalmış over rezervi.
azalmış over rezervi denilebilir.
Hı.
Bu aslında aynı.
Çünkü hastalarımız değişik değişik yani bir şekilde bu tanımlamalar aslında aynı tanımlamalar.
Doğru. Doğru. Evet.
Farklı isimler kullanıyoruz ama hepsi aynı. Erken menopoz, erken yumurtalık yetmezliği, premature ovarian failure, bunların hepsi aynı isimler sonuçta.
Evet. Kesinlikle. Bunu da ben şöyle anlatıyorum hastalarıma. Aslında diyorum her bayan bir yumurta bankasıyla doğuyor ve bunu adet görmeye başladığı zaman o yumurta bankasından belli miktarda her ay yumurta atıyorsunuz ve bu harcıyorsunuz ve eninde sonunda bu banka 45'li yaşlar civarında bitiyor.
Yani menopoz demek aslında yumurtalıklarda yumurta oluşacak yapıların tam anlamıyla bitmesi demek.
Evet. Bitmesi demek. Ama şimdi bu erken yumurtalık yetmezliğinde biz bunu daha erken yaşlarda, 30'lu yaşlarda, 25'li yaşlarda senin de yaşadığın örnekler var.
Erken oluyor.
Benim de 19 yaşında yumurtalık yetmezliğiyle karşı karşıya olduğumuz durumlar olabiliyor. Peki bunun önemi ne? Çünkü yarın öbür gün o anne adayı bizden bebek isteyecek. Eğer bu durumu bilmeden bu süreci geçirirse biz tekrar yeni yumurta üretemiyoruz. Yani o yumurtalığın çalıştığı dönemlerde ve yumurtalığın yumurta ürettiği dönemler bizim için altın dönemler. O dönemleri çok iyi değerlendirmek istiyoruz. Eğer anne bunu biliyorsa, bu tanıyı biliyorsa zaten çok bilinçli bir şekilde yönetebiliyoruz. Ama eğer bunu bilmiyor, fark etmiyor veya testte bunu ortaya koymadık, anne bize son dönemde gelebiliyor. O yüzden de mutlaka yumurtalık yetmezliğinde anne adaylarının doktoruna sorması, evet yumurtalık rezervim iyi mi diye mutlaka bilgi almasında bence fayda var.
Ve bunu değerlendirmek mümkün. Yani kalıcı yumurtalık fonksiyonu gelişmeden yumurtalık fonksiyonları değerlendirerek bize kızmasınlar sonuçta.
Evet.
Yani 25 yaşında, 26 yaşında bir genç kız geldiğinde yumurtalık fonksiyonlarının azaldığını, gebe kalmak için acele etmesi gerektiğini söylemişsek mutlaka testler bunu gösteriyor demektir.
Tabii yani mesela diyelim ki evlendikten sonra mı gelmeli? Hayır. Biraz önce bahsettik. Mesela 18 yaşında biz bu tanıyı koyduk veya ailesel öyküsü var ve bizim testlerimiz ve muayenemiz de bununla uyumlu. O zaman diyoruz ki bakın şu anda panik yapmayın ama yaşam tarzınızı düzenlemeniz lazım. Eğer siz günde bir paket sigara içiyorsanız, siz yoğun bir alkol tüketimi yaşıyorsanız, yoğun stresli çalışıyorsanız veya kilo durumunuz bizim vücut Kitle indeks dediğimiz durumunuz eğer yüksekse veya sizin tiroid hormonlarınız bozuksa bunları düzenlememiz lazım. Çünkü bu yumurta rezervinizin ileride mutlaka bize faydası olacak. Ama siz bunlara dikkat etmezseniz bu yumurtalık rezervi daha erken bitebilir ve biz bebek sahibi olmakla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz. Yani illa bir çift evlendiği zaman değil de evlenmeden önce bile bizim değerlendirmemizin önemi bu.
Özellikle şikayetleri varsa mutlaka gelmelerini zaten tavsiye ediyoruz.
Evet, kesinlikle. Şimdi anne ile ilgili genel olarak bunları değerlendiriyoruz.
Yaş